Şimdi sen de öyle bakarsan bana, ne anlarım ben söylediğim şarkılardan? Her defasında başa dön derim ama kalırım sen anlamazsan. Kirli camlardan bakarım güneşin aydınlığına ve kirine değil de her defasında temizlemediğime yanarım. Güzel kadın, sessiz kadın. Nerelerdesin sen? Efendi kelimesi ben büyürken sokağımdan kaçmış. Çocukken ergenlik sivilcelerim insanların gözüne batmış. Ot yesem bok yemiş diye milletin içinde kalmış ki. Oturmadan oturma eylememe ya oturursa diye oturanlar ayaklanmış. Sefaletten değil de sefil yaşa diye az verilmiş. Az kalan çoktan gitmiş. Çok oldun deyip şamar yiyen ben. Ha unutmadan tekrar edeyim. Güzel kadın da sen. Neden bakmazsın sen? İçimin sızladığı geceler yorgana sarılır, sırılsıklam izlerim duvardan dökülen terleri. Bazen güneş doğmadan uyuyamam. Sanki tüm kötülükler sabahına yok olurmuş gibi açar camı koklarım. Şehrin ortasında ıslak ormanların güzelliklerini. En azından öyle hissederim betondan kaplı çiçekleri. Kurduğum hayalleri anlatırım. Anlatır, inan diye gözlerine bakarım. İnanmazsın. Ulan hepsi gerçek olur. Sen inanmadığını bile hatırlamazsın. Olsun. Zaten sen de öyle bakarsan bana, ne anlarım ben söylediğim şarkılardan? Varsın unutulsun. Unutulsun da hatırlarsın elbet. Söylediğimiz şarkılardan, şiirlerden, anılardan, hikayelerden. Şimdi sen de öyle bakarsan bana, ne anlarım ben söylediğim şarkılardan?